12. yüzyılın meşhur Sufi alimi, Rifâiyye tarikatının piri Seyyid Ahmed er-Rifâî kuddise sirruhu, el-Burhânü'l-Müeyyed, Âşıkların Baharı adlı eserinde şöyle der. Kardeşler, sizleri dünyadan ve Allah Teala'dan başkalarına yönelmekten sakındırırım. Çünkü iş zordur. Hüküm veren Cenab-ı Hak her şeyi görmektedir. Boş işlerden, gafletten, mahlukata yönelmekten ve bid'atlerden sakının. Maksadınıza masivayı terk etmekle ulaşmaya çalışın. Masivayı terk eden her şeyi elde etmiş olur. Masivayı isteyen ise her şeyini kaybeder. Peşinden koşarak kazanmayı arzuladıklarınızı ancak onlardan yüz çevirip uzak durmakla elde edebilirsiniz. İstediğiniz Cenab-ı Hak olsun. Böyle olunca bütün maksatlarınıza kavuşursunuz. Allah Teala'nın rızasını elde eden her şeyi elde etmiş olur. Onun rızasını kaybeden ise her şeyi kaybetmiş olur. Nefsinin ve mahlukatın köleliğinden kurtulan, tabiatındaki kibri yok eden, cehaletin bağından kurtulmuş olur. Sufilik zannettiğiniz gibi özel kıyafetle, sarık ve cübbeyle olmaz. Sufilik, hüzün cübbesi, doğruluk sarığı ve tevekkül elbisesi kuşanarak olur. Bildiğiniz gibi arifin zahiri şeriatten, batını da muhabbetten ayrılmaz. Sufi emirleri yerine getirir, yoldan ayrılmaz. Kalbi aşk közleri üzerinde döner. Onun aşkı iman, duruşu da emirlere karşı boyun eğmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. İhsan, Allah'ı görüyor gibi ona ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan da o seni görmektedir. Buhari, İman 37. Gerçek kulluk teslim olmaktır. Sufi nefsini müdafaa etmeye çalışırsa yorulur. Fakat işlerini Mevlasına havale ederse, aşireti ve akrabaları olmasa bile ona yardım ulaşır. Kardeşler, Allah dostları nefisleriyle mücahede, murakabe, ibadetlere sarılma, zorluklara sabretme hususunda samimi niyet ve ihlasla Hak Teâlâ'ya biat ettiler.
Cenab-ı Hak onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Müminlerden bir kısmı Allah'a verdikleri sözü yerine getirdiler. Ahzab 23. Veliler ciddiyet ve kararlılıkla azimetleri yerine getirmekte hızlı davrandılar. Uykuyu, yeme içmeyi terk ettiler. Gecelerin zifiri karanlığında huşu ile kıyama durarak, rükû ve secde ederek, gündüzleri oruç tutarak Allah Teala'ya kulluk ettiler. İsteklerini elde etmek için sevgilinin karşısında seccadelerde kıvrandılar. Böylece yakınlık makamına ve dostluk derecesine ulaştılar. Cenab-ı Hakk'ın biz güzel iş yapanların mükafatını asla zayi etmeyiz. Kehf 30 ayet-i kerimesinin sırrı onlara aşikar oldu. Böylece Allah Teala onlara en yüksek dereceyi ve en yakın makamı bahşetti. Şüphesiz yakına yakın olan da yakındır. Sevgilinin dostlarının yanında olursan sevilirsin. Onlara duyulan muhabbetin bereketi kişiyi mahbubiyet derecesine yükseltir. Allah Teala ne dilerse o olur. Kardeşler, Allah dostlarına yakın olmaya gayret edin. Nitekim Allah'ın dostuna dost olan Allah'a da dost olur. Allah'ın dostuna düşman olan ise Allah'ın da düşmanı olur.